Arkadaşlar bu yüzden böyle olmadı işte. Arkadaşlar e, merhaba canlar. E, bu yüzden böyle kill rekoru almaya çalışacağız. Ya daha başlattım sanırım videoyu, başlamamış, o kadar leşler boşuna gitti. Ama sıkıntı yok. Kolay gider. Ya sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada yüz like gelsin.
Dead. Cover me.
yüz, yüzden sonra zaten arttırmaya başlayacağım. yüz, yüz yapayım. Bu arada arkadaşlar yanımda arkadaşım var Furki Baba diye.
No mercy.
Araba sıktım. Okey. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi like atmayı unutmayın ha. Sizin için emek veriyorum ha. Zaten bugün çok video attım dedim. Bir şey olmaz dedim. Ama ağzımıza sıçıldı.
Marked a location. Killing spree for the blue team!
Bakın arkadaşlar ben proyum dedim. P U B G Mobile'de proyum ya. Bakın öldürecek bizi ya.
Watch out! Watch out!
Ya bu dünya ya sana ya da bana da gelecek oğlum. Ya bu dünya sana ya da bana da gelecek lan.
Watch out! Killing spree for the red team!
Adam güzel sıktı, adam güzel sıktı, adam şurada oynuyor dedim.
Be careful.
Tam da yanımda ya.
You're losing the game.
The red team is about to win!
otuz altı otuz. Arkadaşlar ben getirdim ha.
Clear. Expired.
Ya bu niye?
Dead. Red team victory.
Ya arkadaşlar ya bu videonun da böyle sonuna gelelim.
Cover me.
Leş rekoru yapmadık. Ölme, öldür arkadaşlar. Ne yapalım? Hadi görüşürüz.